Bana gerdanlık aldın.
Hayır.
Ev mi?
Hayır.
Araba?
Hayır.
Ay Allah'ım, bana ev aldın, önüne araba çektin, içine gerdanlık koydun.
Yok artık.
Niye yok artık? Var artık. Bunu yapan da var, yapan nasıl yapıyor? Ben bunlara layık değil miyim?
Ayaklarını yerden kesecek bir şey.
Araba değil dedin. Tır mı? Uçak? Tekne? At, at!
Yok, deve.
Kız nasıl bakacağız deveye? Nerede duracak o? Örgüçlü mörgüçlü.
Duygusal anlamda böyle ayaklarını yerden kesecek bir şey Nur Hayat. Böyle yani çok etkileneceksin.
Ay bana ada aldın.
Ada mı? Hangi ada?
Büyük adaya sizin gücünüz yetmez. Sedef adası falan mı?
Nur Hayat tamam yeter. Yani hani bir tahmin falan yapma. Yarın akşam zaten göstereceğim. Sürpriz.
Ay Rıza'm sen sünnetsiz falan değilsin değil mi?